Sen Allah'ı seversen Allah seni sevmez mi? İnsan Rabbimizin biricik eseri, yani şaheseri ve kainatın özü, en kıymetlisidir. Yaratılanların, bütün varlıkların göz bebeğidir. İnsanın gözleri, kulakları, bütün organları kendisi için verilmiş en büyük nimetlerdir. Düşünsenize, insanın düşünebilmesi, konuşabilmesi, okuyup yazabilmesi, hayal kurabilmesi ve iyiyi, kötüyü, doğruyu, çirkini ayırabilmesi üstün yetenekleriyle mükemmel yaratıldığını gösteriyor. En son ne zaman hediye aldınız? Aldığınız hediye karşısında neler hissettiniz? Bu hayatta sizlere en çok değer veren kimdir veya kimlerdir? Hediyeler karşısında nasıl mutlu oluyorsak değeri dünyalarla ölçülemeyecek kadar kıymetli olan insanı, yani bizleri eşsiz yaratan, ayrıca bizi yaratılan her insandan farklı yaratarak da bize ne kadar değer verdiğini gösteren sonsuz ikram sahibi, merhametlilerin en merhametlisi bir Rabbimiz vardır. Öyle ki anne ve babamızın bile bizden haberleri yok iken bizi Rabbimiz biliyordu. Çünkü anne babalarımızın bize değer vermesi için bizim varlığımızdan haberleri olması gerekiyordu. Rabbimiz bizi yarattıktan sonra annemiz ve babamız bizi sevmeye başlar. Çünkü onların gönlünde biz çocuklara karşı sevgiyi yaratan da odur. Dolayısıyla biz yok iken, yani varlığımız söz konusu değilken bizi yokluktan varlığa yükselterek, yani bizi güzelce yaratarak bize ilk değer veren, bizi şerefli ve farklı kılan yüceler yücesi yaratıcımızdır. Bir güzelce düşünelim bakalım. O yaratmasaydı olmayacaktık. Varlığımız olmasaydı bizi kim bilebilirdi ki? Sizlerle bir hikaye paylaşayım. Eski zamanlarda Allah'ın sevdiği bir kulu varmış. Çok ibadet eden ve aynı zamanda öğretmenlik de yapan bir bilgeymiş. Bir gün talebeleriyle birlikte sokakta yürürlerken bir köpekçik ile karşılaşmışlar. Yolun bir tarafı çamur olduğu için yoldan ya o bilgenin geçmesi gerekiyor ya da o köpekçiye yol vererek onun geçmesine izin vermesi gerekiyormuş. Aynı zamanda yoldan geçmek mümkün değilmiş. Yolda bir ara göz göze gelmişler. Köpekçik ile Bilge kısa bir süre bakışmış. Sonra Bilge usulca kenara çekilerek köpekçiğin geçmesine müsaade etmiş. Bu olaya çok şaşıran öğrencileri, "Hocam, biz yaratılanların en değerlisi, en şereflisiyiz. Neden köpeğe değer verdiğinizde ona yer verdiniz? Siz geçseydiniz önce olmaz mıydı?" diye sorduklarında Bilge şu düşündürücü cevabı vermiş.
Biz köpekçik ile göz göze geldiğimizde sanki hal diliyle bana şöyle seslendi. Sen ey insan, ne yaptın da Allah seni insan olarak yarattı? Ben ne yaptım da Allah beni bir köpekçik olarak yarattı? İçimde bu soru oluşunca ikimizi de Allah yarattığı için ona değer verdim ve önce ona yol vermeye karar verdim diye cevap vermiş. Evet, insan olmak büyük bir nimet. İşte o nimeti yaşayamayan, bilmediğimiz milyonlarca varlık var. Biz Allah'tanız ve mutlaka bir gün ona döneceğiz. Ayeti ile bir yolcu olduğumuzu hatırlatır, yine bir gün ahirette Rabbimiz ile buluşacağımızı biliyoruz. Bu yolculuğumuzun güzel, güvenli ve huzurlu geçmesi de elbette bizi sevgiyle yaratan, ihtiyacımız olan her şeyi de yaratarak bütün dünyadaki varlıkları bizlere hizmetkar kılan Rabbimizi gönülden sevmek ile mümkün olur.